HERKESE MERHABA ARKADAŞLAR. 12. AdamTepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan. Bugün sizlerle beraber bir son dakika haberiyle karşınızdayım arkadaşlar. Ama son dakika haberimize girmeden önce 12 vatan evladımızı, 12 tane Mehmetçiğimizi şehit verdik arkadaşlar. Maalesef vatan sağ olsun diyoruz. Şehitler ölmez, vatan bölünmez diyoruz. Mehmetçiklerimizin ruhu şad olsun. Rabbim ailelerine sabır versin diyoruz inşallah. Mekanları cennet olsun. Çok üzücü bir haber. Gerçekten üzücü bir haber. İnşallah devamı gelmez diyoruz. Çünkü mağarada gerçekten metan gazına maruz kalarak şehit olan vatan evlatlarımız var. Mekanları cennet olsun diyoruz ve son dakika haberimize giriyorum arkadaşlar. Bugün Yağız Sabuncuoğlu'nun ve Fabrizio'nun da girdiği habere göre Victor Osimhen Galatasaray'la 3+1 yıllık, 4 yıllık içeren bir anlaşmaya imza atmak üzere. Galatasaray'ın teklifine evet dedi Victor Osimhen. Ben Türkiye'de Galatasaray'da oynayacağım dedi. Karabağ Osimhen, baş belası Osimhen 3+1 yıllık evet dedi. Yok artık, gerçekten yok artık diyorum. Karabağ Osimhen geçen sene kiralıktı. Kiralık katil Osimhen benim çok fazla canımı yakmıştı. Tepki videolarında beni perişan etmişti, sinir etmişti. Yastık fırlatma, forma çıkartma, neler neler yani bana kafayı yedirtmişti Victor Osimhen. Ve bu Victor Osimhen Galatasaray'da kalıcı transferine imza atmak üzere. Galatasaray'a evet dedi. Şimdi artık top Napoli'de. Şu anda Napoli kulübüne Galatasaray 50 artı 20 milyon euroluk bir teklif içerdi ve bu teklif reddedildi. Daha sonrasında Galatasaray teklifi revize etti. Dursun Özbek ve yönetimi teklifi revize ettiler. 60 milyon euroya yükseltti. Yani şu anda bu teklife de 60 milyon euro teklife de galiba Napoli red verdi. Ama şunu söylemek istiyorum. Bence Napoli'nin inadını Galatasaray kıracak. Yani keşke kırmasa ama Napoli'nin inadını Galatasaray kıracak gibi duruyor. Napoli başkanı da bu arada çok uyuz bir başkan. Napoli'nin inadını Galatasaray kırarsa Victor Osimhen Galatasaray'a 4 yıllık imzalayacak ve Galatasaray yönetimi İtalya'ya bir çıkarma yaparak Napoli ile anlaşacak. Daha sonra İtalya'da işi bitirip transferi bitirip Osimhen'in kaldığı yere özel uçak gönderip Victor Osimhen'i alıp kamp kadrosuna dahil edecekler. Ben artık diyorum ki bak, Osimhen de gelirse, evet derse Galatasaray'a, ya abi Mauro Icardi, Leroy Sané, Zaniolo, Victor Osimhen, Kingsley Coman diyorlar.
Hakan Çalhanoğlu diyorlar. İlkay diyorlar. Abi bu nedir ya? Bu nedir abi? Galatasaray ne yapıyorsun sen ya? Ligin üstünde üstünde kadro kuruyorsun sen. Tamam, Şampiyonlar Ligi için başarı lazım ki inşallah Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olur ama abi rekabet denen bir şey biter. Gözünüzü seveyim, rekabet biter. Zaten rekabet bitmişti. Orası ayrı mevzu da. Yani ama abi gel, hangi birini tutacaksın yani? Leroy Sané'yi mi tutacaksın? Osimhen'i mi tutacaksın? Icardi'yi mi tutacaksın? Zaniolo'yu mu tutacaksın? Coman gelirse Coman'ı mı tutacaksın? Hakan Çalhanoğlu gelirse Hakan Çalhanoğlu'nu mu tutacaksın? Kimi tutacaksın abi bu takımda? Hangi birini tutacaksın? Ey Ali Koç! Ey başkan! Büyük başkan Ali Koç! Neredesin Ali Koç? Bak adamlar neler neler yapıyorlar. Adamlar 60-70 milyon euro Napoli ödeyebilecek durumdalar. Maaş olarak da 16-17 milyon euro maaş konuşuluyor Victor Osimhen'le ilgili. Sen ne yapıyorsun Ali Koç? Hala uyuyorsun. Jhon Duran getirdin değil mi? Duran Emmi'yi getirdin. Hayırlı olsun. Tamam, Duran Emmi de hayırlı olsun. Jhon Duran kötü futbolcu demiyorum. Ama Jhon Duran bir Osimhen değildir. Jhon Duran kesinlikle bir Osimhen değildir. Ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Fenerbahçe yönetimi top başı da geç yapıyor. Galatasaray Fenerbahçe'den daha erken açtı sezonu ya. Abi Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde Eylül ayında oynayacak maçlarını. Ama Fenerbahçe şurada ön eleme maçı var. Allah aşkına 3-4 hafta sonra yani ön eleme maçı oynayacağız Şampiyonlar Ligi'nde. Kadro hazır değil, transferler hazır değil, gelecek gidecek belli değil daha. Tutturmuşsunuz Eylül'de bir kongre. Kongre belirsizliği Fenerbahçe'yi bitiriyor. Eylül'de kongre mi olur kardeşim ya? Şampiyonlar Ligi maçları gider. Ligler başlar. Bu ne abi? Yapmayın ya. İhanet ediyorsunuz Fenerbahçe. İhanet. Bak adamlar neler neler yapıyorlar ya. Adamlar Osimhen'i bırak. Osimhen'i alırsak kaleci transferini de yapacak diyorlar. Kaleci transferi Yann Sommer diyorlar. Petrovic diyorlar. Bilmiyorum yani. Adamlar yapacak baba. Adamlar Osimhen transferini hallederse kaleci transferini de çözecekler. Ha, Muslera yanında bir kaleci getirirler mi bilmiyorum. Ama Galatasaray kaleci transferini de çözerse net bir şekilde söylüyorum, %100 şampiyonluğun ağır favorisidir. 26. şampiyonluğuna gider. Adamlar da bu şeyde Yeni Kapı'da şampiyonluk kutlarlarken hedef 26 diye ekrana yansıtıyorlar. Baba hedef 26 işte. Ben de şunu söylüyorum. Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki fark bu işte. Adamlar 25. şampiyonluğu olmuşlar. Hedef 26 diyorlar. Adamlar transfer yapıyor. Diyorlar ki Leroy Sané ile kalmayacağız. Biz Osimhen'i de istiyoruz. Kaleci de istiyoruz. Coman'ı da istiyoruz. Hakan Çalhanoğlu'nu da istiyoruz diyorlar. Ya muhtemelen Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'a imza atacak gibi duruyor. E kardeşim ya bu nedir ya? Lig bitti sen. Lig bitti. Lig bitti. Lig bitti. Ver o zaman abi şeye. Kupayı direkt Galatasaray'a ver ya. Lig başlamadan bitti, ben size söyleyeyim. Sezon içerisinde vallahi ahlar vahlar yapacağız yani. Sezon içerisinde harbi ahlar vahlar yapacağız. Bu adamları tutamazsın. Bu adamlar çok güçlü abi. Büyük isimler.
Sen de şampiyon olmak istiyorsan işte Galatasaray gibi büyük isimler getireceksin. Yok diyorlar ki işte Galatasaray bu kaynağı nereden yaratıyor? Abi harcama limitleri açıklandı. 160 milyon Galatasaray'ın kullanabilir bir transfer bütçesi var. Hadi Osimhen'e 60-70 milyon euro ödediler. Kalan bütçeyle de her türlü transfer yapabiliyorlar. Oyuncu satışı da yaparsa adamlar gayrimenkullerini sattılar. Arazi arsa sattılar. Kaynak oluşturdular. Bankalar Birliği'nden çıkıyor Galatasaray. Sermaye arttırımına gitti, bilmem ne yaptı. Adamlar kaynak yaratıyor. Yani çamur at izi kalsın. Yok öyle abi. Çamur atmayacaksın. Rakibin yapıyor. Sen de yapacaksın. Rakibin artık 20 milyon, 25 milyon euro maaş seviyesine, maaş skalasına çıkıyor. Sen de çıkacaksın. Ya böyle bir şey olabilir mi abi? Bak Beşiktaş da güçleniyor. Beşiktaş'ta Orkun Kökçü transferi konuşuluyor. Beşiktaş'ta Orkun alırsa Beşiktaş da güçlenecek. Yavaş yavaş yemin ediyorum alttan Beşiktaş da geliyor. Ama biz ne yapıyoruz? Uyuyoruz. En-Nesyri gidecek mi kalacak mı? Bizim elimizdeki futbolcular ne olacak? Cengiz Ünder. Ben Cengiz Ünder'i izlemek istemiyorum abi. 14 milyon euroluk kazık Cengiz Ünder'i izlemek istemiyorum ben ya. İstemiyorum. Cengiz Ünder getir oradan İstanbulspor. Cengiz Ünder hat-trick yapacak. Çak çak çak. Bu ne abi? Böyle bir şey olur mu? Cengiz Ünder görmek istemiyorum yeni sezonda ben. Bana oraya iki tane sağlam kanat oyuncusu getireceksin. İki tane sağlam kanat oyuncusu getirmek zorundasın sen. İrfan'a şans vermiyorsun. İrfan Can küstürdün İrfan Can Kahveci'yi. Ne olacak? Adam Prime İrfan dönemine dönmüştü İsmail Kartal döneminde. Valla yazıklar olsun diyorum. Hakikaten yazıklar olsun. Galatasaray şimdi bu transferle kalmazsa, Osimhen'i bitirirse, kaleciyi de bitirirse Şampiyonlar Ligi kadrosu kuruyor Galatasaray. Ben Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde net bir şekilde söylüyorum, çeyrek final göreceğini düşünüyorum. Belki şansı olursa yarı finalde görür. Ben Galatasaray'a Şampiyonlar Ligi'nde başarılar diliyorum. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde gönülden destekliyorum. İnşallah Galatasaray'ımız, temsilcimiz Galatasaray'ımız Avrupa'da başarı elde eder, başarı getirir. Büyük oyuncular baba, bu oyuncuları Türkiye'de izlemek gerçekten güzel. Abi zamanında biz de getirdik. Van Hooydonk'lar, Anelka'lar, Kayıtlar, Sovlar, Van Persie'ler, Nani'ler. Şimdi getirebiliyor musun? Getiremiyorsun. İşte Ali Koç vizyonu bu. Ali Koç Fenerbahçe'yi bitirdi. Ali Koç Fenerbahçe'yi bitirdi. Ali Koç olduğu müddetçe Fenerbahçe şampiyon falan olamaz kardeşim. Ya delikanlıysanız sözünüzü tutun. İmza toplanırsa aday olmam dedin. Al imza toplandı işte, aday olma. Onur kırıcı diyordu imza toplamak için. Ne olacak şimdi? İstemiyoruz kardeşim, seni istemiyoruz. Bak adamlar çatır çatır transfer yapıyor. Ne olacak bu Fenerbahçe'nin hali ya? Ben o eski Fenerbahçe Galatasaray rekabetini özledim. Hakikaten o eski Fenerbahçe Galatasaray rekabetini özledim baba. Gelsin o eski rekabet ya. Önceden Galatasaray Kadıköy'e ayakları titreyerek gelirdi ya. Mondragon derdi ki bir şampiyonluğu feda etmek isterdim derdi Fenerbahçe'yi yenmek için. Hasan Şaş derdi ki ayaklarımız titreye titreye gidiyorduk Kadıköy'e diyordu. O atmosferden çıkamıyorduk diyordu. Hakikaten öyleydi. Sen hepsini yıktın Ali Koç ya. Hepsini yıktın. Vallahi baba Osimhen Türkiye'de oynamak istiyor. Kaliteli futbolcudur.
Gerçekten önemli futbolcudur. Bir sene Galatasaray maksimum kalsın diyelim. Galatasaray bunu çok iyi paraya ya Araplara ya da Avrupa'da bir takımda satar. Ve Türkiye'nin dışarıya en çok pahalı oyuncu satış rekorunu kırabilir Galatasaray. Bu rekoru Galatasaray ele geçirebilir. Valla Galatasaray yönetimi müthiş işler yapıyor. Okan Buruk da hedefi 4. 5. şampiyonluk üst üste. Fatih Terim'in Galatasaray'ın o dönem işte 4 sene üst üste rekorunu kırmak istiyor Okan Buruk. Ha, Okan Buruk Avrupa'da başarısız olursa zaten gönderilir. Net söyleyeyim, Okan Buruk Avrupa'da başarısız olursa net bir şekilde gönderilir. Baba transfer haberlerine bakıyorum. Hep Galatasaray, hep Galatasaray. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ben hep Galatasaray transferlerini okuyorum ya. Coman okuyorum. Coman haftalardır Kingsley Coman yazılıyor zaten. Muhtemelen Coman transferini de bitirebilir. Yani Hakan Çalhanoğlu günlerdir, aylardır konuşuluyor. Hakan zaten Inter'den ayrılmak istiyor. Şimdi Galatasaray'da şu dert olmuş. Penaltıyı kim kullanacak? Free kick'i kim kullanacak? Adamların derdine bak ya. Bizim derdimize bak. Adamların derdine bak baba. Penaltıyı kim kullanacak? Adamlar bizle var ya billur geçiyor. Şerefsizim, Galatasaray taraftarı bizle billur geçiyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yazıklar olsun ya. Adamlar takmış Hakan Mert, işte Hakan Çalhanoğlu gelirse, işte Osimhen gelirse penaltıları kim kullanacak? Adamların derdine bak ya. Leroy Sané var, free kick'i kim kullanacak? Adamların derdine bak ya. Vallahi abi Zaniolo da var ya. Bak Zaniolo'yu unuttum. Zaniolo da var. Bak Zaniolo da iş yapar. Kadıköy'de bizi yıktı Zaniolo. Zaniolo da var. Zaniolo da eğer kalırsa, Okan Buruk Zaniolo'ya şans verirse bence Zaniolo da iş yapar. Yani ben Galatasaray'ın önümüzdeki sezonda 2025-26 sezonunda da ağır favori olduğunu düşünüyorum. Herkes bana diyecek ki ön yargılı davranıyorsun. Hemen astım kestim yapıyorsun. Ama benim hocam benim hocam Mourinho'ysa, başkanım da Ali Koç'sa ben o sezona umutlu giremem. Kimse kusura bakmasın. Ben o sezona umutlu falan giremem yani. Benim ümitlerim tükendi. Beni tükettiniz artık. Beni bitirdiniz artık. Benim size zerre inancım, zerre güvenim hiçbir şekilde kalmamıştır. Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. Önümüzdeki sene şampiyonluğu Galatasaray'a vereceksiniz. Sizden hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar sizlerden bir isteğim, bir arzum var. 10.000 aboneye son 100 abonemiz kaldı. Gerçekten 10.000 abonede forma çekilişimiz var. 10.000 abone olduktan sonra inşallah daha iyileri bizim nasibimiz olur diyoruz. Biz objektif bir kanalız. Elimizden geldiğince her pozisyonu objektif yorumlamaya çalışıyoruz. Önümüzdeki senede aynı özveriyle geleceğiz. Önümüzdeki senede mükemmel tepki videolarıyla geleceğiz. Osimhen'le ilgili Napoli'nin inadı kırılırsa Napoli artık bence inadı kırılacaktır. Çünkü artık Osimhen'i ne yapacak? Turşusunu mu kuracak yani? Turşusunu mu kuracak Osimhen'in? İlla ki bu teklifi kabul edecek. Ama taksitle ama peşin. Zaten Galatasaray yönetimi biz Osimhen'in parasını hazırladık. Osimhen'in parasını ödeyeceğiz diyoruz zaten. Her türlü Galatasaray o parayı ödeyecek baba. Kesinlikle ödeyecek. Ya bilmiyorum, Osimhen gelirse benim bütün moralim, her şeyim alt üst olur. Hiçbir şey diyemiyorum. Victor Osimhen Galatasaray camiasına, taraftarlarına hayırlı olsun. Diyecek hiçbir şey yok.
Yani tadını çıkarın. Gerçekten tadını çıkarın. Kiralık diye Galatasaraylılar üzülüyordu ama şimdi kalıcı transfer gelirse Galatasaraylılar mest olur yani. Bizler de ekranda Osimhen'i izliyoruz. Diyecek sözüm yok. 10.000 abone için sizlerin desteğine ihtiyacımız var arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız, bu videoya beğenirseniz, hype puanı verirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diyorum. İyi seyirler diyorum arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Canlı yayınlarımızda da gelerek bizlere süper chat desteği atabilirsiniz. Canlı yayınlarımıza gelerek soru cevap yapabilirsiniz. Transfer videolarıyla canlı yayınlarımıza sizlerle oluyoruz. Gelirseniz, katılırsanız çok seviniriz arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum.